Boş ver be yaşı başı. Sen kahkaha atabiliyor musun ağız dolusu? Ondan haber ver. Yüzünde çizgi varmış. Gıdın iyice sarkmış. Kime ne? Senin gündüze sarkan gecelerin var mı? Onu söyle. Takılma beyazlara be. Boş ver öyle kalsın. Boyama. En fazla bir ay kalır o sahte hava. Dip boyası falan uğraşma. Sen dibine kadar yaşa. Renklendir hayatını. Gerisi hava civa. Ne derse desin el alem, boş ver. Bu yaşa kadar zaten hep o ne der, bu ne der. Kaç bahar göreceğin meçhul ömründe. Artık kimseye hesap verme yeter. Yalnız kalma yaşlıyım diye ha. Elin ayağın tutuyorsa bir arayı ver. Ne kaldıysa içinde ukde, erteleme sakın. İster parkta sallan, ister bisiklete bin. Zaten elle tutulur bir şey değil ki ömür dediğin.